Bugün son yolculuğuna uğurladığımız Türkiye Büyük Millet Meclisimizin Başkan Vekilliği sırasında elim bir şekilde bir hastalık neticesinde aslında hep yüzlerimizi güler güldürürken bugün gözyaşlarıyla uğurladığımız Sırrı Süreyya Önder Beyefendi'ye rahmetiyle, merhametiyle ve şefkatiyle muamele eylesin. Sizler kendisini yakinen tanıyanları, bilenleri, sevenleri olarak haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Allah Teala bu helalinizi kabul eylesin. Kendisinin iyi bir insan, iyi bir Müslüman, sırrı ağabey olduğuna, güzel izler bırakarak bu dünyadan gittiğine şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Allah Teala bu hüsnü şahitliğinizi ve hak helalliklerinizi kabul eylesin. Her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Bir yandan da alkış sesleri.